Ey Rabbimiz, kusurlarımızı affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetme anına kadar bizi emanetinde emin kıl, bizleri cennet ve cemalinle şereflendir. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Çok kıymetli kardeşlerim, artık zamanın durumuna göre gündüz olanlara hayırlı günler, gece olan yerlere de hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi geçen hafta Ramazan'ın hikmetleri üzerinde durmuştuk. Kaynak olarak Üstad Hazretlerinin Ramazan Risalesini esas almıştık. Orada Hazreti Üstad Ramazan-ı Şerif'teki savmın, orucun üzerinde duruyordu. Ve her şeyden önce orucun İslam'ın en önemli şartlarından birisi olduğunu ve yine İslami işaretlerin en azamlarından olduğuna dikkat çekiyordu. O bölüm dokuz nükteden oluşmuştu. Bu dokuz nüktede dokuz tane hikmet anlatıyor ama bu dokuz tane hikmetin üç tanesi nefis terbiyesiyle ilgili. Birisi Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine bakan hikmeti, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne bakan hikmeti, toplum hayatına bakan hikmeti, nefis terbiyesine bakan hikmeti, Kur'an'ın nazil olmasına bakan hikmeti ve aynı zamanda dünyanın ahiret için ziraat ve ticaret etmeye, etme yeri olduğu, orucun da bunun için çok önemli bir kazanç zamanı olduğu o noktayı ele alıp bu noktanın üzerinde duruyordu. Son olarak da şahsi hayatımıza bakan hikmeti, yani burada da özellikle ve öncelikle orucun bize kazandırdığı sağlık meselesine, mideyi dinlendirme meselesine Üstad Hazretleri dikkat çekiyordu. Şimdi burada da bugün de Allah nasip ederse bugünkü konumuzda da efendim hocamızın oruçla ilgili, yani gufranla tüllenen ibadet, oruç adlı kaynağı esas alarak bugün iki konu üzerinde özellikle duracağız. Birincisi Ramazan ayının fazileti üzerinde duracağız. İkincisi de Ramazan'ın değerlendirilmesi üzerinde duracağız. Şimdi birinci konumuzdan başlayalım. Önce Ramazan kelimesi ne anlama geliyor? Onu inşallah dikkatlerinize arz edeyim. Ramazan'ın sözlük anlamı güneşin sıcaklığı ile taşın kızmasıdır. Yani şu anlama geliyor. Nasıl güneş kavurucu sıcaklığıyla taşı kızdırıp yakıyorsa, Ramazan da günahları öylesine yakar. Fakat Ramazan kelimesinin bunun yanında iki anlamı üzerinde daha durulmuştur.
Bunlardan biri keskin kılıç, diğeri de güz yağmuru. Yani her iki anlamın da insanın yaptıklarıyla yakın ilişkisi var. Yani Ramazan orucu keskin bir kılıç gibi günahları kesip yok eder veya güz yağmuru gibi günahları silip süpürür. Bunun yanında aynı zamanda yanmış gönülleri serinleten, günahları yıkayıp temizleyen ay manasına da geliyor. Şimdi Ramazan'ın faziletiyle ilgili hem ayet-i kerimeler var, hem pek çok hadis-i şerif var, hem de pek çok büyük zatın bu hususta ortaya koyduğu eserler var, söylediği sözler var. Ama biz sınırlı zaman içerisinde ağırlıkla az önce arz ettiğim gibi hocamızın eserinde söylediklerini esas alarak arz etmeye gayret edeceğim inşallah. Önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına Ramazan ayının yaklaşması münasebetiyle vermiş olduğu önemli bir hutbe var. O hutbede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunları söylüyor. Diyor ki, ey insanlar, yüce ve mübarek bir ayın gölgesi başınızın üstüne kadar geldi. Bu öyle bir aydır ki içinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi vardır. Allah bu mübarek ayın gündüzlerini farz olan oruçla, gecelerini ise nafile ibadetlerle değerlendirmenizi takdir buyurdu. Bunları dedikten sonra bu ayda nafile bir hayır yapan başka aylarda bir farz eda etmiş gibi sevap alır. Bu ayda bir farz yapan başka aylarda yetmiş farz yapmış kadar sevap kazanır. Ve böylece bu ayın ahiret ticareti yönünden ne kadar önemli olduğunu Efendimiz ayrıca dikkat çekmiş oluyor. Yine devam buyuruyor. Bu ay sabır ayıdır. Sabrın karşılığı ise cennettir. Bu ay paylaşma ve yardımlaşma ayıdır. Bu ayda müminin rızkı artar. Bu ayda kim bir oruçluya iftar ettirirse yaptığı bu, yaptığı bu iş onun günahlarının affedilip cehennemden azat olmasına vesile olur. Oruçlunun sevabından bir şey eksilmeden onun sevabı kadar sevaba kavuşur, kavuşur diyor. Ashab-ı kiramdan bazıları, Ya Resulallah, hepimiz bir oruçluya iftar ettirecek durumda değiliz diyorlar. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah bu sevabı bir hurma, bir yudum su veya bir yudum süt ile iftar ettirene de verir.
Yani iftar ettirmek demek böyle fevkalade bir sofra hazırlamak demek değildir. İnsan elindeki imkanlar neyse, şartları neyse ona göre hem sofrasını açması hem gönlünü açması. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hurma diyor, bir yudum su diyor, bir yudum süt diyor. Bununla iftar ettirene de Allah bu sevabı verir. Ve yine devam buyuruyor. Bu ayın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluştur. Bu çok duyduğumuz bir hadis-i şeriftir. Bu ayın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluştur. Bu ayda her kim işçisinin, yanında çalışan kimsenin işini hafifletirse Allah onu affeder ve cehennemden azat eder. Hadis-i şerif uzun, devam ediyor. Bu ayda dört şeyi çok yapın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlardan ilk ikisiyle Rabbinizin rızasını kazanırsınız. Diğer ikisinden de zaten diyor uzak kalmazsınız, müstahni kalmazsınız. Peki bu ilk iki amel nedir? Rabbimizin rızasını kazanacağımız bu iki amel nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları söylerken bir kelime-i şehadete devam etmek, iki istiğfara devam etmek diye buyuruyor. Kelime-i şehadete devam etmek, istiğfara devam etmek ve müstahni kalamayacağınız iki amel ise cenneti istemek, cehennemden de Allah'a sığınmaktır. Zaten insan cenneti isterse dolayısıyla cehennemden de Allah'a sığınmış oluyor. Ve sözün sonuna doğru şöyle buyuruyor. Her kim oruçlu birini yedirip içirir, hoşnut ederse Allah da ona mahşer günü havuzumdan öyle bir su içirir ki cennete girinceye kadar bir daha susuzluk çekmez. Evet, bu çok önemli bir değerlendirme ve çok önemli bir müjde. Çünkü öbür tarafta insanların çok şiddetli susuzluk çekeceği yine biz efendim ilgili kaynaklardan öğreniyoruz. Şimdi aslında Cenab-ı Hakk'ın bütün günleri mübarektir. Fakat insanların değerlendirmesiyle günler ayrı bir bereket kazanır ve zamanın bir yönüyle altın dilimi haline gelir. Ancak, ancak Ramazan ayı Cenab-ı Hak tarafından ekstradan altın haline getirilmiş bir zaman dilimidir. Zira o bütünüyle bir rahmet ve gufran ayıdır.
Evet, Ramazan-ı Şerif bütün Müslümanlar için ayrı ve hususi bir önem arz eder. Ramazan insana dünyada olduğu gibi yılda bir ay müddetince cennet yamaçlarında seyahat etme imkanı verir. Cennette cuma yamaçlarında Cenab-ı Hakk'ın cemalini müşahedeye koşmak gibi iftar beklentileri de Cenab-ı Hakk'ın cemalini müşahedeyi bekleme hissi insanda oluşturur. Onun bu değeri her şeyden önce sadece oruçtan, sadece teravihlerden kaynaklanmıyor. Ey Ramazan-ı Şerif'in aynı zamanda biz Kur'an ayı olduğunu biliyoruz. Ayette Şehru Ramazanellezi unzile fihil Kur'an. Geçen hafta bunun üzerinde durmuştuk. Demek ki o bir Kur'an ayıdır. Bu itibarla Ramazan'da Cenab-ı Hakk'ın farklı bir boyutta bize yakınlığı da söz konusudur. Allah gecenin belli bir vaktinde yeryüzü semasına tecelli buyurur ve kutsi bir hadiste Buhari gibi, Müslim gibi en önemli hadis kaynaklarında geçiyor bu hadis-i şerif. Diyor ki yok mu dua eden duasına icabet edeyim, yok mu bir şey isteyen istediğini vereyim, yok mu bağışlanma dileyen bağışlayayım. Evet, bunu mübarek gecelerde de biz size arz etmiştik ve böylece Cenab-ı Hak her Ramazan'ın her gecesinde bize bir kurbet, kendine yakınlık yaşatır. Bütün bu haller bizim vicdanımızı, efendim latifelerimizi, latife-i Rabbaniyemizi, his ve şuurumuzu sarar ve onları gerçek müşahedeye, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a hakki manada yönelmeye doğru hazırlar. Ramazan ayı Allah katında ayların en şereflisidir. Başta da Efendimiz buyurmuştu, başı rahmet, ortası mağfiret, mağfiret, sonu da cehennemden azad olmaktır. Kıyamete kadar tüm insanlığa rehberlik yapacak olan Cenab-ı Hakk'ın yüce kelamı Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında dünya semasına indirilmiştir. Bu sebeple Ramazan ayı aynı zamanda Kur'an ayıdır ve Ramazan ayında Kur'an'la olan irtibatı artırmamız gerektiğini herhalde söylemeye gerek yok. Kur'an'ı okuyarak o irtibatı artırmak ve Kur'an'da söylenilenleri hayatımıza geçirerek o irtibatı artırmak ve Kur'an'ı anlama gayretine girerek o irtibatı artırmak çok önemlidir ki zaten Kadir Suresinde bin aydan daha hayırlı olduğunun ifade edilmesi Ramazan'ın ne kadar bereketli bir zaman olduğunu anlatmaya sadece bu ayet-i kerimede, bu suredeki bu ayet yeterlidir.
Ama biz yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek beyanları içerisinde bu ayın birkaç faziletine, daha doğrusu bu ayın genel manadaki faziletine efendim dikkat çekelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Eğer kullar, eğer kullar Ramazan ayının faziletlerini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi. Demek ki insan gerçekten bunun farkına varsa, insana kazandırdığını bilse, bütün ömrünün Ramazan olmasını ister. Ramazan gerçekten çok bereketli. Geçen hafta söylemiştik. Hazreti Üstad, uhrevi hasılat için gayet mümbit bir zemindir diyordu. Demek ki Üstad Hazretleri o sözleri alırken bu hadis-i şeriflerden süzerek o sözleri almış, o sözleri beyan buyurmuş. Yine Abdullah İbni Abbas'tan radıyallahu anhuma rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Ramazan ayında yapılan bir umre, bir haccın, bir haccın, hatta benimle birlikte yapılmış bir haccın sevabı kadar sevaba medardır. Buhari, Müslim gibi en kuvvetli hadis kaynaklarında geçiyor. Evet, Ramazan ayında yapılan bir umre, bir haccın, hatta benimle birlikte yapılmış bir haccın sevabı, sevabı kadar sevaba medardır diyor. Mümin hayatında her sene bu üç aylık kutlu manevi sürece şahitlik eder. Bu süreç bildiğiniz gibi Recep ayı ile başlıyor. Gittikçe artan bir dozda Ramazan'la zirveye ulaşıyor. İnsan Ramazan'la birlikte adeta bütünüyle uhrevileşiyor. Nasıl uhrevileşmesin ki? Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ramazan-ı Şerif girdiğinde cennetin, bir rivayette semanın, başka bir rivayette de Allah'ın rahmetinin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır ve şeytanlar zincirlere vurulur. Gerçekten biz Ramazan'ın manevi havasını üstümüzde hissediyoruz. Normalde böyle dinle çok münasebet olmayan insanlar bile Ramazan'da bakıyorsunuz böyle dinle bir irtibat kuruyorlar. En azından Ramazan'ı oruçlu geçiriyorlar. Biraz daha ileri gidenler diyelim ki Ramazan'ı oruçla birlikte namazla geçiriyor. Dolayısıyla böyle dinle bir irtibat kurulmuş oluyor.
Bu demek ki efendim burada hadis-i şerifte ifade edildiği gibi Allah'ın rahmet kapılarının açılması, efendim cennetin kapılarının açılması, cehennemin kapılarının kapanması ve özellikle de şeytanlara zincirlerin vurulması meselesi demek ki bu manevi havanın oluşmasında çok ciddi bir etkendir. Evet, Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha diyor ki Ramazan ayının son on günü gelince Resulullah gecelerini ibadetle ihya eder, ailesini uyandırır, dünyadan el etek çeker ve kendisini bütünüyle diyor Allah'a kulluğa verirdi. Zaten son on günde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam itikaf yaptığını ve etrafında onunla birlikte olan kimselerin de itikaf yaptığını biliyoruz. Annelerimiz de bulunduğu hücrelerde itikaf yaptığını biliyoruz. Demek ki son on gün özellikle Kadir Gecesi'nin olduğu günler bu meselede Kadir Gecesi'ne ulaşma meselesi bu son on gün değerlendirildiği zaman inşallah son on günü değerlendiren insanlar Kadir Gecesi'ni de değerlendirmiş olurlar. Kadir'le bir kadir kıymet bulmuş, kadir kıymete ulaşmış olurlar inşallah. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi. Cömertliğinin zirveleştiği anlar ise Ramazan'da Cebrail aleyhisselam ile buluştuğu zamanlardı. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Resulullah ile buluşur, Kur'an'ı mukabele ederlerdi. Bu dönemlerde o, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir engele takılmaksızın hızla esen bereketli bir rüzgardan daha cömert olurdu diyor. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir başka hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Büyük günahlardan kaçınılması halinde beş vakit namaz, cuma namazları ve ibadet ve taatla değerlendiren Ramazan ayları aralarda işlenen günahlara kefarettir buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda tutulacak oruç hususunda da çok iyi, önemli bir ikazda bulunuyor. Yani buyuruyor ki herhangi bir özrü olmaksızın Ramazan'da bir gün oruç kaçıran kimse bunun yerine yıl boyu oruç tutsa yine de Ramazan'daki o bir günün sevabına nail olamaz. Düşünün yani bir gün oruç kaçıran kimse yıl boyu oruç tutsa Ramazan'daki o bir günün sevabına nail olamaz. Bunu şöyle yorumlamışlar büyüklerimiz. Yani borç ödenir, Ama tabi Ramazan orucunun sevabına denk bir sevap elde edilmez. Bu ayda her gece belki binlerce, belki milyonlarca günahkar kul Allah'ın af ve merhametine mazhar olur. Cehenneme müstahakken cennete layık hale gelir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Kim bir oruçluya iftar ettirirse oruç tutan kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir eksilme olmaz diyor. Demek ki bu da çok karlı, çok önemli bir yol. Yani siz iftar veriyorsunuz. İftara gelen insanların orucu kadar, orucunun sevabı kadar sevap kazanıyorsunuz. Onun sevabından da hiçbir eksilme olmuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fırsat kaçıran üç kişiden söz ediyor. Bu çoğumuzun duyduğu, bildiği bir hadis-i şeriftir. Ama yeri gelmişken böyle ben yine kısaca arz edeyim. Bir hadis-i şerifte anlatıldığına göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde hutbe vermek üzere minbere çıkarken her üç basamakta da amin dediler. Sahabe efendilerimiz hutbe bitince ya Resulallah bugün sizden daha önce duymadığımız bir şeyi duyduk. Minbere çıkarken üç defa amin dediniz. Bunun hikmeti nedir diye sordular. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdular. O esnada Cebrail Aleyhisselam geldi ve bana anne babasının ihtiyarlık vakitlerine yetişmiş ama anne baba hakkını gözetmemiş, onlara iyi bakarak mağfireti yakalama gibi bir fırsatı değerlendirememiş kimseye yazıklar olsun veya burnu yere sürtülsün dedi. O amin dedi, ben de amin dedim. Cebrail Aleyhisselam yine ya Resulallah bir yerde adın anıldığı halde sana salat selam getirmeyene de yazıklar olsun. Onun da burnu yere sürtülsün. O amin dedi, ben de amin dedim. Ve son basamakta yine Cebrail Aleyhisselam Ramazan'ı idrak etmiş olduğu halde Allah'ın mağfiretini kazanamamış, af ve mağfireti bulamamış kimseye de yazıklar olsun dedi. Ben de amin dedim diyor. Şimdi ikisi <coughs> farklı konu olsa da ama sonuncusu Ramazan'la ilgili. Ramazan'ı idrak etmiş olduğu halde Allah'ın mağfiretini kazanamamış, af ve mağfiretini bulamamış kimseye yazıklar olsun diyor.
Ve Efendimiz amin diyor. Buradan anlıyoruz ki Ramazan gerçekten insanların Cenab-ı Hakk'ın mağfiretini, affını kazanacağı bir aydır. Eğer bu ayı bu şekliyle değerlendirmeyen büyük bir kayıp yaşamıştır. İşte Efendimiz o büyük kayıp yaşayan insanlar için burnu sürtülsün ki bunu Cebrail Aleyhisselam söylüyor. Efendimiz de tasdik ediyor diyor. Şimdi biz bu üç efendim kayıpta olan insanlara baktığımız zaman bunlardan birincisi insanın dünyaya gelmesine vesile olan anne babasına hizmet etme sorumluluğunu yerine getirmemiştir. İkincisi dine ait her, her şeyi kendisinden öğrendiği peygamberine karşı minnetini efendim ve o minnetin gereği olarak ona salat selam getirme mesuliyetini yerine getirmemiştir. Üçüncüsü ise günahlardan arınabilmesi için Cenab-ı Hakk'ın insanlara bahşettiği bir nimet olan Ramazan ayını değerlendirme, o insanların o nimeti değerlendirmesi demektir. Onu değerlendirememiş, yerine getirememiştir. Böylece sorumluluktan kaçmış ve büyük bir kayıpla karşı karşıya kalmıştır. Rabbimiz Ramazan'ı hakkıyla değerlendirenler, değerlendirenlerden, faziletini idrak edenlerden ve bu ayda gerçekten başta hadis-i şerifte söylenildiği gibi en sonu itibariyle cehennemden azat olanlardan eylesin diyerek mevzunun bu kısmını bitirmiş olduk.